Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte araba kopyalama değil de daha çok e, araba kopyalayacak kadar düzeyi olmayanlar için para kasma taktikleri göstereceğim arkadaşlar. Ama taktiklerimize geçmeden önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tüm arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşırsanız çok ama çok güzel olur arkadaşlar. Bu videomuzu yüz beğeniyi geçerse güzel olur. Eğer ki bu şekilde para kasmak istemiyorsanız, yani bu para göstereceğim para kasma taktikleri tabii ki de birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Yani yirmi dakikada yüz bin civarı gibi paralar ediyor arkadaşlar. Ee, Bunun yerine aşağıdan açıklama kısmından üye ol seçeneği var arkadaşlar. O linke tıklayaraktan herhangi bir para paketi satın alabilirsiniz ve bunu satın aldıktan sonra bana Discord'dan veya da Instagram'dan ulaşmanız yeterlidir arkadaşlar. Aldıktan sonra sıraya bağlı olarak da ne zaman yapacağımız, ne zaman para kasacağımız değişiklik gösterebilir. En fazla bekleyeceğiniz süreye bir hafta beklersiniz veyahut da on gün beklersiniz arkadaşlar. Yani o kadar bile sürmüyor çünkü hızlı bir şekilde yapıyorum her gün arkadaşlar. Şimdi direkt ben taktiklerimize doğru geçelim. Bu arada son attığım araba kopyalama ve araba vermeden ayranlar çalışır vaziyette, bunları da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ne görevleri göstereceğim diyeceksiniz arkadaşlar. Öncelikle bildiğiniz üzere her hafta perşembe günleri yeni modlar geliyor ve bunlardan hiç kimse haberdar değil gibi bir e, vaziyet var. Daha doğrusu yeni başlayanlar daha çok haberdar değil. Burada arkadaşlar tüm missionslar hepsi iki x. Yani iki x para veriyor, iki x de level veriyor arkadaşlar. Bunların oynamanızı tavsiye ederim. Hangileri daha çok para verir diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü hepsi iki x olduğundan dolayı. Ben genellikle şunu, şu modları oynuyorum. Dispatch'ler çok fazla para veriyor. Ee, ve şurada aşağılarda bir mod daha vardı. Onu da göstereyim size. Repolar, repo görevleri de güzel paralar veriyor arkadaşlar. Yani repo galiba şu Simon'ın görevleriydi değil mi? Bir, aynen. Bu repo görevleri arkadaşlar araba ç-, araba çalıyorsunuz, getiriyorsunuz ve çalıp çalıp getirdikten sonra da yaklaşık olarak bir beş dakika falan ya da iki üç dakika sürüyor. Kaç para verdiğini hatırlamıyorum ama galiba yirmi otuz bin dolar para veriyordu arkadaşlar. Ve başka bir şekilde üç x'e giren yarışımız var. Bu yarışımızın adı da arkadaşlar Open Wheel yarışı, yani Formula bir yarışları. Formula bir yarışları da, e, on dakika yok, on tur açtık arkadaşlar. on tur açtık ve on altı kişilik, e, moda girmiştik. Şimdi onun videosunu ön-, e, önünüze koyacağım ama o onun videosu değil. E, başka bir oynadığımız zamanın videosunu var arkadaşlar. Onu koyacağım önünüze. Ee, yaklaşık olarak on tur açtı açan vatandaş ve, e, döndük arkadaşlar. on turun sonucunda ben birinci olmadım ama birinci olan vatandaş yüz bin üstü para aldı. Yani gayet güzeldi. yüz bin için ne kadar döndük diyeceksiniz. on tur döndük. Yani on tur yirmi otuz dakika sürdü arkadaşlar.
Ama yüz bin de fena bir para değil. Şu yarışları oynarsınız. Tabii ki de bu hiçbir şey yap, hiçbir şey olmayanlar ve yeni başlayanlar için taktikler arkadaşlar. Yani o yüzden, e, bunları oynamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi direktmen isterseniz Open Wheel yarışına geçelim. Orayı da bir kısa bir klip olarak size izleteyim. Ondan sonra videomuzun sonuna doğru gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direkt Formula bir yarışından başladık ve zaten onuncu turdayım. Size az önce demiştim ya, yüz bin üstü kazanıyoruz diye. yüz bin değilmiş arkadaşlar, tam yüz binmiş, yanlış hatırlıyormuşumdur. Oruçtan dolayıdır büyük ihtimal, kafamız bir dünya. Burada arkadaşlar önemli olan bir şey var. Tur attıktan sonra, yani on tur dönüyoruz ya. İlla ki bir iki ya da üç turda bir arkadaşlar şu modifiyeciye gidin, arabanızı bir yaptırın. Yoksa benim gibi böyle rezil bir şekilde, kepaze bir şekilde spin ata ata gitmeye çalışacaksınız. Yani gitmiyordu, gitmeye çalışacaksınız arkadaşlar. O yüzden yaptırmaya arabanızı ihmal ettirmeyin. Çünkü ben ihmal ettirdim, sonucu bu oldu. Burada üçgene basılı tutunca da araba yenileniyormuş. Bunu sonradan öğrendik arkadaşlar. Yani bu şekilde, e, yaptırın arabanızı. Diyecek laf bulamadım. Kaç dakika sürmüş diye şöyle bakarsak altta on iki dakika var. Aynen, toplam on üç dakika sürdü desek arkadaşlar. on üç dakikada yüz bin lira para gayet iyi bir para bence. Birinci olursanız tabii ki de. Aynen öyle yani. yüz bin lira on üç dakikada gayet güzel bir para arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Hadi görüşürüz, bay bay. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten bitti. Şimdi kaç para aldığımızı göreceksiniz arkadaşlar ve kaç R P aldığımızı göreceksiniz. Hadi bay bay.